Herkese merhabalar arkadaşlar. Anime Mi Ne kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ana karakterin aşırı güçlü olduğu ama zayıf davrandığı animeleri derledik. Videoya geçmeden önce eğer kanala abone değilseniz abone olmayı ve like butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Katıl butonumuz aktiftir. Katılan arkadaşlara teşekkür ederiz. Siz de bizleri maddi anlamda desteklemek istiyorsanız katıl butonu aracılığıyla desteklerinizi gösterebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkürler.
トロタボのくせにトロタボの。
Okült konusunda uzmanlaşmış bir dedektif olan Kohachi Inugami, Japon kırsalındaki uzak bir köye gelir ve yerel bir handa bir hostes tarafından görünüşte sebepsiz yere ortaya çıkan çürüyen ve parçalanmış hayvan cesetlerini içeren bir dizi olayı araştırmakla görevlendirilir. Inugami araştırma yaparken tarlalarda çalışan tuhaf bir genç çocuk fark eder. Akranları tarafından kaçırılan ve kokusundan dolayı Dorotabu olarak adlandırılan genç çiftlik işçisi herhangi birinin onunla ilgilenmesine şaşırır. Merakla kıvranan Inugami, köylülerin küçümseyici bakışlarına rağmen Dorotabu'yu soruşturmada kendisine yardım etmesi için görevlendirir. Dorotabu'nun bilmediği bu araştırma ona daha önce boş olan hayatına yeni bir amaç olmasının yanı sıra Kemono olarak bilinen canavar benzeri varlıklardan biri olan garip yeni bir dünyayı ortaya çıkaracaktır. yirmi dokuz yaşında programcı Suzuki Ichiro bir anda kendisini fantasy R P G oyununda bulur. Bu yeni yerde görünüşünün kendisinin daha genç bir versiyonuna dönüşmekle kalmadığını, adının da oyunlarda beta testleri yaparken kullandığı takma ad olan Satu olarak değiştiğini fark ediyor. Ancak Satu durumu tam olarak kavrayamadan bir kertenkele ordusu ona bir saldırı başlatır. Misillemede güçlü bir büyü yapmaya zorlanan Satu onları tamamen siler ve seviyesi üç yüz ona yükseltilerek istatistiklerini etkin bir şekilde en üst düzeye çıkarır. Şimdi çok sayıda beceriyle donanmış ve gerçeğe dönüş yolu olmayan üst düzey bir maceracı olarak Satu bu büyülü yeni dünyayı keşfetmeye koyulur. Magmel olarak bilinen yeni bir kıtanın aniden ortaya çıkmasıyla yeni bir keşif dönemi başlar. Magmel'in daha önce hiç görülmemiş doğal kaynaklardan oluşan geniş hazinesi, geniş arazisinin keşfedilmesini teşvik ediyor. Ancak bilinmeyen her zaman uysal değildir. Keşifleri sürdürmek için balık avcıları olarak bilinen insanlar, Magmel'in tehlikeli vahşi yaşamıyla uğraşma konusunda uzmanlaşmıştır. Böyle bir balıkçı, asistanı Zero'nun yardımıyla müşteriler için arama ve kurtarma operasyonları gerçekleştiren son derece yetenekli ve deneyimli Inyu'dur.
口の中にもう一人誰かいるぞ。
お前は違う。
Seri kıyamet sonrası bir gelecekte insanların yaşadığı kasvetli bir şehir manzarası olan Hol ve büyücülerin yuvası olan büyücülerin dünyası iki ayrı boyutta geçmektedir. Büyücüler büyülü kapılar çağırarak Hol'e gidip gelebilirler. Ölümün kol gezdiği, yasa ve etiğe dair hiçbir şeyin bulunmadığı Hol olarak isimlendirilen bir şehirde bir büyücü klanı karanlık büyü sanatlarını kullanarak tüyler ürperten deneylere imza atmaktadır. Nikaido'nun yolu karanlık bir sokakta insandan çok sürüngene benzeyen Kaiman ile kesişir. İkisi birden bu lanetli büyüyü ortadan kaldırabilmek için Hol'deki büyücüleri avlamaya başlarlar. Ancak büyücü En, halkını katleden ve kendisine büyü işlemeyen bu kertenkele adamı durdurmak için kendi temizlikçi ekibini gönderir ve iki dünya arasında büyük bir ölüm kalım mücadelesi başlar. Zero, insanlığın ilk gerçek süper kahramanıydı. Onun gözetimi altında birçok başka süper kahraman ortaya çıktı. Bu kahramanlar Zero'nun izinden gitti ve onu idol olarak benimsedi. beş yıllık bir savaşın ardından insanlığın ilk gerçek süper kahramanı olarak bilinen Zero ortadan kayboldu. Acaba bunun altında ne var? Görünüşe göre sıradan olan ve etkileyici olmayan Saitama'nın oldukça benzersiz bir hobisi var: kahraman olmak. Çocukluk hayalini gerçekleştirmek için üç yıl boyunca aralıksız eğitim aldı ve bu süreçte tüm saçlarını kaybetti. Şimdi Saitama inanılmaz derecede güçlü. O kadar ki hiçbir düşman onu savaşta yenemez. Aslında kötüleri tek bir yumrukla yenecek kadar güçlü olması bir soruna yol açtı. Artık savaşmanın heyecanını yaşayamıyor ve oldukça sıkıldı. Tüm bunlar neler yapabileceğini gördükten sonra Saitama'nın öğrencisi olmak isteyen on dokuz yaşındaki bir cyborg olan Genos'un gelişiyle değişir. Genos kendisine zorluk çıkaran rakibinin Saitama tarafından tek yumrukla işinin bitirildiğini görünce şok olur ve Saitama'nın çırağı olmak ister. Akabinde Genos sayesinde Saitama'nın hayatına biraz renk girer ve Genos bu garip dünyada Saitama ustası gibi güçlü olmanın peşindedir. Ortalama bir insan için psişik yetenekler bir lütuf gibi görünebilir. Ancak Kusou Saiki için bu gerçeklerden daha fazla olamazdı. Telepatiden röntgen görünüşüne kadar çok çeşitli doğaüstü yeteneklere sahip olan bu sözde nimetin bir lanetten başka bir şey olmadığını düşünüyor.
Güçlerinin neden olduğu tüm rahatsızlıklar sürekli birikirken Kusuo'nun tek amacı sıradan sorunsuz bir yaşamdır. Cehaletin mutluluk olduğu bir yaşam. Ne yazık ki bir medyumun hayatı sakin olmaktan uzaktır. Kusuo güçlerini sınıf arkadaşlarından saklayarak dikkatlerden uzak durmaya çalışsa da istemeden boş kafalı Riki Nendo ve hayalperest Shun Kaido gibi birçok tuhaf karakterin dikkatini çeker. Etrafındaki insanların çılgınlığıyla uğraşmak zorunda kalan Kusuo, uğruna çabaladığı sıradan hayat beklediğinden çok daha zor oldu.
どこに家があるの？待ってください。どうぞ。
Ormanın derinliklerinde herhangi bir insan temasından uzakta Ryuma Takebayashi adında bir çocuk yaşıyor. Çeşitli türde slime'ları evcil hayvan olarak beslemek gibi oldukça garip bir hobiyle uğraşıyor. Ayrıca genç yaşına rağmen sağlam bir fiziğe ve büyü için bir uyumluluğa sahip. Bütün bunlar önceki hayatında çok zorluklarla katlanmış olan üç tanrının Ryuma'nın tek bir amacı gerçekleştirmesi için ikinci bir şans vermesidir. üç yıllık rahat yalnızlığının ardından Ryuma şu anki hayatını sonsuza dek değiştirecek insanlarla tanışır. Bazı askerlerle karşılaşıp yaralı yoldaşlarına yardım ettiğinde grup onu yakındaki kasabanın dük ailesini ziyaret etmek için onlara eşlik etmeye ikna eder. Ryuma kabul eder ve çok geçmeden evinin ötesindeki uçsuz bucaksız dünyayı keşfetmek için bir yolculuğa çıkar. Kazami Yuji terörizm şüphesiyle tutuklandı. Yuji'nin bu eylemleri gerçekleştirdiğini ve Yuji'nin Ichigaya tarafından gözaltında tutulduğunu açıkça gösteren somut bir kanıt gösteren bir video dolayısıyla içeridedir. Ichigaya, Yuji'nin suçlandığı suçları işlemediğini çok iyi biliyor. Ancak terör örgütünün lideri olan Het Oslo'yu ellerinde son derece yıkıcı bir silahla öldürmeyi başaramadı. Aslında Ichigaya'nın Yuji için kendi planları var. Her şey Yuji için kaybedilmiş olabilir. Mihama Akademisi'nin kızları Yuji'nin siyasi kazanç için kullanılmasına izin vermeyecek. İblislerin ve savaşın ulaştığı yerlerden uzakta, Zoltan sınır bölgesinin yakınında D seviye maceracı Red normal bir yaşam sürüyor. Azim ve sıkı çalışma sayesinde kendi eczacılığını yapma ve kırsalda huzurlu bir hayata başlama hayali sonunda gerçek oldu. Red aniden ona katılmak için her şeyden vazgeçen Dükalık Logiveria'nın prensesi ve kendisi de bir maceracı olan Rit adında canlı bir ortak ve asistan alır. Dürüst, kibar ve herkes tarafından sevilmesine rağmen Red'in yalnızca Rit ile paylaştığı bir sır vardır.
Gerçek adı Gideon. Kahraman Ruti Ragnason'un kardeşi ve partisinin eski bir üyesidir. Bilge Ares Droba, Red'in zayıf ve önemsiz olduğuna karar verdikten sonra Demon Lord'a karşı yaptıkları savaştan sonra gruplarından kovdu. Artık Red, Rit ile birlikte yeni bir hayata atılarak kahramanın ekibini geride bırakmış olsa da geçmişi onu hala bırakmış değildir. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu arada Instagram hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın lütfen. Hepsinin linki açıklamalar kısmında bulunuyor. Yorum ve görüşlerinize de her zaman açığız. Bu videoları seviyorsanız, yeni videoların gelmesini istiyorsanız hepsini bizimle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.